Kalır. Yani eserin biraz da hayat içerisinde yorgunluğu belirliyor bunu.
Tabii herkesin evinde manevi değeri yüksek eşyalar var. Birçoğu antika olmaya da bilir, değil mi?
Evet, evet. Bir eserin antik olması şart değil. Yani eserin size hissettirdiği de önemli. Yani eğer ki dedenizden kalmışsa onun ne olduğu değil, size ne hissettirdiği önemli.
Peki kırılmış parçaları da topluyor musunuz? Toplayabiliyor musunuz?
Tabii ki depremde düşen yüzüstü kapaklanan aynalar vardı mesela. Onların birebir orijinal tamirleri oldu. Bunlar biraz daha uzun sürüyor. Legoları bir araya getirmek gibi.
Antika restorasyonu pahalı bir iş mi?
Aslında pahalı bir iş değil. Ama e, tabii günümüzde şöyle bir şey var. İşçilik artık değerli. Yani ustanın yövmiyesi iki yüz elli civarında ki sigortası, yemek vesaire konunca bir eserde üç gün çalıştığınız zaman aşağı yukarı bir bin liraya yakın bir işçilik maliyeti çıkıyor. Bir de altın var. Yani altın değerli bir şeydir. Ortaya çıkan rakam insanları ilk başta ürkütebiliyor. Fakat o eseri yeniden yapmak diye bir şey ortaya çıktığında maliyetin düşük olduğu ortaya çıkıyor.
Hmm.